Tırın bazı şeylerine bakacağım. Biliyorsunuz bazı kontrol etmemiz gereken şeyler var. Bunlara bir bakacağım kankalar. Bakalım mesela soğutucu sıvımız ne durumdaymış. Onun dışında gres yağımız ne durumdaymış. Bunlara bir bakmak istiyorum. Büyük ihtimal zaten kısa mesafeli bir iş olduğu için pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Biraz dış kameraya çıkmak istiyorum, geçmek istiyorum. Oyunumuzun grafikleri, çevresi bayağı bir iyi arkadaşlar. Fakat araba biraz yokuş çıkmakta zorlanıyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kürşat, kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Grand Truck Simulator 2'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Şu an 3. bölümümüzü çekiyoruz. İlk iki bölümümüzde oyuna temel bir ilk oynanış videosu çekmiştik. Sizlerle beraber öğretici modu yani ehliyet modunu tamamlamıştık. A sınıfı ehliyetimizi yani kamyon ehliyetimizi alıp cebimize koymuştuk. Bu bölümümüzde ise sizlerle beraber sohbet muhabbet tadında oyundaki ilk seferimizi bir aksilik çıkmazsa gerçekleştireceğiz. Bu arada oyun ve seriyle alakalı düşüncelerinizi de bana yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer bu seriyi ve bu oyunu beğeniyorsanız like'larla bunu bana gösterebilirsiniz. Duruma göre arkadaşlar bu seriye devam ederiz ya da bu seriyi de diğer bazı seriler gibi sonlandırabiliriz. Yani sizin geri dönüşleriniz, etkileşiminiz benim için gerçekten önemli. Biliyorsunuz biz bu oyuna başladık sizlerle beraber 3. bölümü çekiyoruz falan ama benim bu oyuna asıl başlama amacım oyuna uzun süreden beri güncelleme gelmemesine rağmen oyun çıkalı uzun bir zaman oldu. Hem biraz kanalda nostaljik bir oyun oynayalım istedim hem de farklı değişik bir içerik olsun istedim. Bu şekilde arkadaşlar seriye başladık. Oyun gerçekten güzel, benim hoşuma giden bir oyun. Çünkü bu oyunda günümüz mobil tır simülasyon oyunlarında bile olmayan bazı özellikler mevcut. Hatta bu özellikler öyle bir şey ki çoğu bilgisayar oyununda bile bu özellikler mevcut değil arkadaşlar. O yüzden bu oyun benim için gerçekten değerli bir oyun. Bu oyunu sizlerle beraber oynamak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de oyunu beğenmişsinizdir ve seriye devam ederiz. Peki videoya başlamadan önce bu seride, bu oyunda sizleri neler bekliyor? Öncelikle arkadaşlar oyunumuz Avrupa'nın dışında Amerika kıtasında geçiyor. Arjantin, Brezilya, Şili ve bir tane daha harita vardı arkadaşlar. Arjantin ile Şili'nin arasında bir uzun yol haritası vardı diye hatırlıyorum. Bunları eğer seriye devam edersek zaten sizlerle beraber tek tek oynayacağız ve farklı yolları, farklı şehirleri, farklı haritaları da sizlerle beraber keşfedeceğiz. Onun dışında arkadaşlar gres yağımız vardı, soğutucu sıvımız vardı, arabamız hararet yapabiliyordu ve birçok arkadaşlar Farklı eski kamyon ve tır çeşidi de oyunumuzda mevcut. Bu da arkadaşlar oyunun geçtiği haritadan, kıtadan kaynaklı bir olay. Yani oyunumuzda çok fazla farklı özellik bizleri bekliyor. Ve bir de arkadaşlar şöyle ince bir özellik vardı. Oyunda lastiklerimiz patladığı zaman ya da havası indiği zaman bunu kendimiz kontrol edip kendimiz şişirebiliyorduk. Ve aynı zamanda oyundaki dorsenizi kendiniz söküp kendiniz bağlama mekaniği de gerçekten bu oyunu diğer oyunlardan ayıran en temel özelliklerden bir tanesiydi. Şimdi lafı fazla uzatmadan artık dilerseniz yeni bölümümüze başlayalım. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Evet, şu an işler kısmına geldik. Oyunda yeni olduğumuz için henüz bir çekicimiz yok maalesef. O yüzden başka şirketlerin çekicilerinde şoförlük yapacağız. Yani tamamen bir ETS mantığı arkadaşlar. Oyunda 4 tane haritamız var. İşler kısmına geldim. Bizde kamyon ehliyeti olduğundan dolayı bakın en aşağıda dorseli olan işleri biz maalesef alamıyoruz. Sadece kamyon görevleri yapabiliyoruz. Daha sonrasında B sınıfı, C sınıfı, D sınıfı ehliyetlere de sahip olduğumuz zaman ona göre arkadaşlar dilediğimiz işleri alabileceğiz. Farklı araçlar kullanabileceğiz. Şimdi ben bu videoyu çok fazla uzatmak istemediğimden dolayı kilometrenin de ne kadar süreceğini hesaplayamıyorum. Şu an tam oyunda bir tecrübem olmadığı için. Şuradan rastgele bir işe alacağım. Zaten burada genellikle sol tarafta görüyorsunuz yumurta taşıyabiliyoruz. Kamyonla zaten başka neler taşıyabiliriz ki, değil mi? Oyunda çok fazla yük seçeneği yok gibi duruyor şu an ama alt kısımlarda farklı yükler de alabiliyormuşuz. Eski tır kamyonlarımız var, onlardan kullanacağız. Şuradan arkadaşlar 83 kilometrelik bir işimiz varmış. O işi bir alalım. Bir süpermarkete teslimat yapacağız. Yumurta bırakacağız. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdiden hepinize tekrardan keyifli seyirler. Hemen geliyorum. Şimdi normalde ben oyuna başlayıp videoyu devam ettirecektim ama bu ekranda sizlere göstermek istedim. Teslimatı aldığınız zaman, işi kabul ettiğiniz zaman burada sizlere detaylı olarak her şeyi gösteriyor. Mesela yumurta taşıyacağız. Kullanacağımız çekicinin fotoğrafı var. Nereden nereye, hangi iş yerine gideceğini sizlere gösteriyor. 7400 kilo ağırlığımız varmış. 83 kilometrelik bir yolumuz varmış ve 7 dakikada süremiz varmış. Bunun karşılığında bize 3320 XP ve 796 dolar para gelecekmiş arkadaşlar. Buna bir okeyleyelim. Evet, aracımız işte burada. Bakın bu şekilde Mercedes'in sanırım ilk çıkan kamyonlarından bir tanesi. Umarım bu çekiciyle yolumuz biter. Tahminen 2 gün falan sürer diye düşünüyorum. 80 kilometrelik bir yol.
Kankalar şimdi kamyonumuzun içindeyiz ama ben şöyle bir dışarı çıkmak istiyorum. Şimdi tırın bazı şeylerine bakacağım. Biliyorsunuz bazı kontrol etmemiz gereken şeyler var. Bunlara bir bakacağım kankalar. Bakalım mesela soğutucu sıvımız ne durumdaymış. Onun dışında gres yağımız ne durumdaymış. Bunlara bir bakmak istiyorum. Büyük ihtimal zaten kısa mesafeli bir iş olduğu için pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Uzun mesafe yolda daha fazla sıkıntı çıkabiliyor ama şu an kamyonumuzun her şeyi zaten dolu şekildeymiş. Bunlara bir şey yapmamıza gerek yok. Lastik, hava basma olayları vesaire bu videoda denk gelirse bu videoda göstereceğim kankalar sizlere. Eğer denk gelmezse de bir sonraki bölümümüzde artık onu şey yaparız. Şimdi arkadaşlar süremiz başladı. Çok fazla acele etmeyeceğim. Kazasız güzel bir şekilde yolu tamamlamaya çalışacağım. Şöyle bir iç kameramıza geçelim. Yavaştan bir motorumuzu çalıştıralım. Bakın sizlere aracın içinde göstereyim. Videonun başında söylediğim gibi Mercedes'in ilk çıkan kamyonlarından bir tanesinin içindeyiz sanırım şu an. Kemik direksiyonumuz var. Bakın gösterge panellerimiz bu şekilde. En fazla 130 basıyormuş ki bence bu tarz eski bir kamyona göre gayet iyi bir hız sınırı var arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaştan bir çalıştıralım.
3 hours later.
Bayağı bir zor çalıştı ama şükür çalıştı. Şöyle vitesimizi bir ileriye alalım. Yavaştan bir çıkalım kankalar. Bakalım yolda neler göreceğiz. Hız göstergesinin orada sağ tarafta üstte arkadaşlar bütün detayları görebiliyorsunuz. Saatin kaç olduğu, ceza sistemleri vesaire bunların hepsi zaten yazıyor. Aynı zamanda oradan hararet durumunu, benzin durumunu, gres yağının durumunu da görebiliyorsunuz. Şimdi bizim navigasyon nerede? Buradan kendimiz mi işaretliyorduk? Evet. Navigasyonu kendimiz aktif etmemiz gerekiyor kankalar. Çünkü maalesef işe aldığınız zaman diğer oyunlardaki gibi otomatik olarak navigasyon size güzergah çizmiyor. Şu an gelen giden yok. Şöyle bir çıkışımızı yapalım. Bu arada aynaları görmek bayağı bir zor çünkü eski model kamyon olduğu için arkadaşlar bakın aynalar ta nerede? Aynaları rahat bir şekilde maalesef göremiyorsunuz. Oyunda sanal ayna da yok diye biliyorum. Şöyle bir sağ şeride geçelim. Bakalım kimse var mı? Yol zaten boşmuş. Herhangi bir gelen giden yok. Biraz dış kameraya çıkmak istiyorum, geçmek istiyorum.
Evet, şimdi 26 ile 30'da ilerliyoruz. Biliyorsunuz bunda iki tane mod vardı. Yeşil ve kırmızı mod olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Ben genellikle yeşil modda ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla yakıt yakmak istemiyorum. Benzin bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? Benzinliklerin aralıkları ne seviyede onu bilmediğim için hiç başımıza dert açmayalım. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Tam önümüzde de bir tane konteyner taşıyan Mercedes var sanırım. Köprünün üstüne geçeceğiz. Bu arada grafikleri zaten sizler görüyorsunuz. Benim grafikler yüksekte olması gerekiyor. Ayarlarken öyle ayarlamıştım. Oyunumuzun grafikleri çevresi bayağı bir iyi arkadaşlar. Fakat araba biraz yokuş çıkmakta zorlanıyor. Şu an kırmızı moda mecburen aldım. Çünkü şu yokuşu bile çıkamıyoruz yani, o derece. Birazcık sıkıntılı bir kamyonumuz var şu an. Şöyle döneceğiz arkadaşlar. Bu arada şaka yapmıyorum arkadaşlar, cidden. Kamyon artık kullanma beni diye bağırıyor yani. Bunu kimse duymuyor belki. Kamyonu hala kullandırıyorlar ama bu kamyon ben miladımı doldurdum diye bağırıyor yani. Şu an bir taraftan da hararet durumuna bakıyorum. Hararet durumu şu an neredeyse yarıda diyebilirim. Şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Bakın kamyonumuz da bu şekilde. Bakın selektör yapıyoruz. Farları da açalım mesela. Bakın farlar açıkta bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir sinyal lambası vesaire ön tarafta yok. Yan taraflarda var. Bakın mesela. Hemen sağ aynanın sol aynanın altında sinyal lambalarımız mevcut ön tarafta. Şimdi ben şöyle yavaştan artık aracın bir içine geçeyim. Dışarıdan kullandığımız bence bu kadar yeterli. Yaklaşık 50 kilometremiz kalmış. Bakın bu şekilde aynayı yakınlaştırma özelliği de vardı. Ki bu özellik arkadaşlar geri geri park ederken, yanaşırken gerçekten çok işinize yarayacak bir özellik. Şimdi şöyle bir kırmızı ışık var. Orada biraz duralım. Bu arada kamyon kalkarken kalkmıyor, dururken durmuyor arkadaşlar. Öyle baş belası bir kamyon diyebilirim. Bilerek ben de bu kamyonu tercih ettim. Bunun bir yeni modelleri de vardı ama ben bu en eski olanı tercih ettim. Çünkü birazcık daha farklı arkadaşlar. Yani eski olması açıkçası beni biraz cezbetti diyebilirim. Şimdi şöyle bir dönüşümüz var.
Şu an bildiğiniz sanki tır döndürüyorum ya. Gerçekten şu an belki şaka yapıyorum zannediyorsunuz ama eğer bu oyunu yüklerseniz, oynarsanız, bu eski kamyonları kullanırsanız demek istediğim şeyi gerçekten çok iyi anlayacaksınız. Şimdi nereden gideceğiz? Dur artık, dur artık, dur artık, dur artık. Bu arada oyunda ceza mantığı var mı hiç bilmiyorum. Trafik polisi vesaire herhangi bir şey hiç görmedim bu zamana kadar. Oyunu sizlerle beraber keşfediyoruz. Bir aracı çarptınız diyor. Güvenli sürüş bonusunu kaçırdınız. Hocam ben zaten durduğum yerde duruyorum. Yani benim bir arabaya çarpmam çok zor bir ihtimal. Bana kalırsa araba bana çarpmıştır büyük ihtimal. Oyunda iki tane kamera türümüz bulunuyor. Bir tanesi dıştan 360 derece. Diğeri de zaten az önce gördüğünüz gibi iç kamera arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir kamera modumuz şu an bulunmuyor. Görüyorsunuz zaten. Yalnız oyunun fizikleri falan hiç fena değil yani. Bunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Bu kasanın sallanması falan rampalarda, çukurlarda gerçekten güzel görünüyor. İyi hissettiriyor. Şimdi varış yerimize geldik. Markete bir yumurta bırakacaktık arkadaşlar. Yumurtayı bırakalım yavaştan, insanlar yesin, karnını doyursun. Biz de yavaştan videonun sonuna geliriz. Şimdi şöyle bir iç kameraya geçeyim tekrardan. Şöyle bir dönüşümüzü yapalım. Buraya yanaşacağız. Geldik. Bu arada ön camdaki yansımalar size videoda gözükecek mi bilmiyorum ama ön camdaki yansımaları gerçekten çok güzel, kaliteli yapmışlar. Ne çok göze batıyor ne de hiç yokmuş gibi hissettiriyor. Gerçekten tam ortasını yapmışlar. Şimdi kamyon olduğu için arkadaşlar bunu haliyle park etmemiz daha kolay olacak. Çünkü herhangi uzun bir dorsemiz yok. Şöyle hatta yakınlaştıralım. Şöyle yanaşalım yavaştan.
Evet. Parkımızı yaptık. Motoru durduracağız şimdi. Bakalım hangi bonusları alacağız, hangi bonusları kaçırdık. Sizlere onu da göstereyim. Evet, temelde 796 dolar kazanmışız. Süre bonusunu kaçırdık çünkü ben yolda zaten birazcık oyalandım. Kapak fotoğrafı falan aldım. Tabi videodan o kısımları kesiyorum arkadaşlar. Onun dışında kaza bonusunu kaçırmışız. Az önce zaten sizler de gördünüz. Işıklarda durmuşum. Birdenbire kaza yaptın, bonusu kaçırdım falan dedi. Oysa ki ben duruyordum yani, biri bana kaza yapmış olabilir. Ben birine kaza yapamam çünkü o pozisyonda. Onun dışında ışık kuralları var arkadaşlar. Işık ihlalleri vesaire. Bundan da 40 dolar bonus alabilmişiz. Totalde ise 836 dolar kasamıza girmiş. Şimdi şunu bir onaylayalım. Burada da arkadaşlar gelen XP'leri görebiliyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde bonus mantığında size veriliyor. Bakalım B sınıfı ehliyete geçiş yapabilmek için 10.000 puana ihtiyacımız varmış. Ben zaten videodan videoya oyuna giriyorum. Sizlere video hazırlamak için giriyorum arkadaşlar ama dediğim gibi eğer bu oyunu, bu seriyi sevdiyseniz bunu bana yorumlarla ve like'larla belirtmeyi unutmayın. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizlerle ilk teslimatımızı yaptık. 80 kilometrelik bir yolumuz vardı. Güzel, keyifli bir şekilde yolculuğumuzu tamamladık. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın kankalar ve videoları likelayarak da bana motivasyon sağlayabilirsiniz. Çok değerli görüşlerinizi ve yorumlarınızı da videoların alt kısımdaki yorumlar bölümüne belirtmeyi bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hepiniz cansınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.